Bu videoda router yönlendirmelerini oluşturacağız. Bizim bir tane sayfamız var. Şimdilik kullanacağımız Views klasörü altında home.vue dosyası. Bunu ilerleyen videolarda değiştireceğiz. About.vue dosyasını kullanmayacağız. Bu yüzden siliyorum. Views içerisine iki tane dosya daha ekleyeceğim. Birincisi login.vue olsun. İkincisi de signup.vue olsun. Şöyle template diyelim. Burada sign up içerisindeysek sign up yazsın. Kopyalıyorum. Login içerisinde de login yazdıracağım. Burada yönlenmeyi yaptırdığımızda hangi sayfaya doğru bir şekilde gittiğimizi görelim diye böyle login ve sign up'ı yazdırdık şimdilik. Index içerisinde home komponentimiz import edilmiş durumda. Create router ve create web hash history buraya Vue router paketleri içerisinden çekilmiş. Router oluşturulurken history kısmında create web hash history kullanılıyor. History'si oluşturuluyor router'ın ve de routes kısmında da route'larımız var. Burada home sayfası için path, name ve component ayarlanmış durumda. About sayfasını artık kullanmıyoruz demiştik. Burayı siliyorum ve login ve sign up için yapıyorum. Hatta şöyle kopyalayalım. Login ve sign up için tabi dışarı çıktık galiba. Çok kopyalamışız ya da. Evet, şurayı kopyalayacağız. Şimdi burada slash login olduğu zaman login sayfasına yönlensin diyorum. Bunu neden yapıyorum? Niye slash login dedik burada? Şöyle importları da yapacağız. Biz daha önce navbar içerisinde router linke tıklandığında, girişe tıklandığında slash login'e yönlensin. Üye ola tıklandığında da slash sign up'a yönlensin demiştik. Burada router içerisinde de slash login diyerek login komponentine yönlenmesini sağlıyoruz. Slash sign up diyerek de sign up'a yönlendireceğim. Şöyle home'ları siliyorum. Sign up diyorum ve şuradan kopyalayıp yapıştırdım. Home alt tuşuyla login'i seçtim. Views içerisinde alt tuşuyla buradaki home'u seçip sign up yapıyorum. Evet, sign up yönlendirmelerini de gerçekleştirdik. Şimdi uygulamamıza baktığımızda girişe tıkladığımızda login yazısı geliyor. Üye tıkladığımızda da sign up yazısı geliyor. Diyez işaretinden sonra slash sign up. Girişte de slash login. Ana sayfada da sadece slash var.